Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. 9. günün 1. dersine yepyeni bir üniteyle başlıyoruz. Büyük bir başlık atıyorsun. 4. ünite maddenin halleri. Her sene buradan bir tane soru gelir arkadaşlar. Biz bu üniteyi toplamda 3 günde bitireceğiz. İlk gün maddenin fiziksel halleri ve katılar diyeceğiz. Sonra ödevlerini yapacaksın, ara vereceksin. Diğer günse sıvılar, gazlar diyeceğiz. Büyük oranda maddenin hallerini bitirmiş olacağız. Üçüncü günse küçük bir plazmada anlatmadığımız yer var. Onları anlatıp devamında simetrik deneme ve YUGİS'te bu üniteyi noktalayacağız. Tamam mı? Şimdi başlığını atıyorsun. 9. günün 1. dersinin 1. videosunda başlığımız maddenin fiziksel halleri. Hocam bu maddenin fiziksel halleri bizim sürekli kullandığımız şu katı sıvı gaz hali değil mi? Evet, aynen o. Farklı bir şey yok. Maddenin başlıca katı, sıvı ve gaz olmak üzere 3 tane fiziksel hali vardır arkadaşlar. Haricen bunlara ek olarak bir de plazma hali maddenin bulunabilmektedir. Tamam mı? Sıcaklık ve basınç etkisi altında maddenin fiziksel hali değişir. Yüksek sıcaklık ve düşük basınçlarda maddeler gaz hali, düşük sıcaklık ve yüksek basınçlarda ise katı hali tercih ederler. Bak burada maddenin hallerini göstermişiz sırayla. Bir tık büyüteyim daha iyi gör. Maddenin katı hali bak çok düzenli bir yapıda. Isıttın, enerji aldı, sıcaklık arttı bu tarafa doğru. Biraz daha moleküller arası mesafe açıldı. Bu sıvı halimiz. Biraz daha ısıttın, yine bir hal değişimi gerçekleştirdi. Gaz halde çok fazla ısıttım ve artık moleküller iyonlara dönüştü. Elektronlar ortada geziyor. İşte bu hale biz plazma hal diyoruz. Plazma hal sonradan eklenen bir madde halimiz. Aynı plazma hal dediğimiz şey kafanda canlansın diye söyleyeyim. Hatta örnek üzerinden gidelim. Güneş, şimşek, yıldırım. Bak bunlar lav, bunlar plazma haldir. Maddenin hem protonunun, nötronunun, ondan sonra elektronunun, iyonunun bir arada bulunduğu böyle hamurumsu bir hali. Tamam mı? Çok değişik bir tanım oldu. <laughs> Hamurumsu bir hal. Direkt lav aklına gelsin. Plazma diyorsam lav. Lavdan nasıl bir şey olduğunu gözünde canlandırabilirsin plazma halin. Tamam. Şimdi madde bu şekilde katı sıvı gaz dönüşümü gerçekleştirirken bir kere bu düzlemde gidiyorsa, katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçiyorsa madde ısı alıyor demektir. Isı alma olayını biz endotermik diyorduk. Yani katıdan sıvı hale geçme olayı endotermik bir olaymış. Ya da sıvıdan gaz hale geçme olayı endotermik bir olaymış. Kısaca ısı alınan bir olaymış. Tamam mı? Düzensizlik gitgide artar, hacim artar. Bak kütle aynı, hacim artıyor.
Fizikten bilirsin, D eşittir M bölü V diye senin bir öz kütle formülün var. Kütlen aynı, hacim artıyor. Doğal olarak ne yapacak? D oranı küçülecek mi? He. D katı, D sıvı ve D gaz düzleminde D katının öz kütlesi sıvıya göre, onunki de gaza göre daha fazladır. Ne zaman? Genellikle. Tamam mı? Genellikle öz kütle azalır. Hocam niye genellikle diyorsun? Genellikle diyorum çünkü istisnai durumlar var. Hatta onu da şurada bilgi olarak verdim. Su gibi katısı üzerinde, katısı sıvısında yüzen maddenin fiziksel haller arasındaki öz kütle sıralaması sıvı büyük, katı büyük, gaz büyük. Arkadaşlar su, bizmut ve antimon. Antimon. Bu maddelerde sıvı halin yoğunluğu katı halin yoğunluğundan fazladır. Yıldız diye buraya da belirtmiş olduk, tamam mı? Bu yüzden genellikle diyoruz. Maddenin molekül yapısı bozulmaz çünkü hal değişimi fiziksel bir olaydı. Toplam kütleyi değiştirmez. Tanecikler arası mesafe genellikle artar. Potansiyel enerji ısı aldığından dolayı artar. Tanecikler arası çekim kuvveti ise mesafe arttığından dolayı azalır diyeceksin. Bu tarz yorumları getirebilirsin. Bir tane örneğimiz var. Bakalım beraber. Kapalı bir kapta bulunan bir miktar buz ısıtılarak tamamının sıvı hale geçmesi sağlanıyor. Yani buz dediğin şey H2O katı, ısıttın ve H2O sıvıya çevirdin. Evet. Bu dönüşüm sırasında yukarıdaki niceliklerden hangileri değişmez? Molekül formülü H2O'ydu, H2O değişti mi değişmedi? Ya hocam K, S olmuş. Oğlum o formül <laughs> değil. O maddenin fiziksel halini belli ediyor, tamam mı? Maddenin fiziksel halini biz katıysa K, sıvıysa S, gazsa S, G diye yazıyoruz. Formül H2O'ydu, yine H2O. Formülü değişmedi. Tanecikler arası mesafe, bak katı sıvı dönüşümünde ne yaptı? Tanecikler arası mesafe bir tık arttı. Değişti. Tanecikler arası çekim kuvveti, mesafe artarsa birbirine olan çekim kuvvetinde de bir azalma meydana gelecek. Bu da değişti. Değişmezi soruyordu. Yalnız bire sen değişmez dersin. Tamam mı? Maddenin genel hatlarıyla katı özellikleri belirli hacim ve şekilleri vardır diyeceksin. Bak bunları genel hatlarıyla bil. Çünkü detay bir şekilde katıları anlatacağız. Sıvıları ve gazları tek tek ele alacağız. Burada genel bir çerçeve çizmeye çalışıyorum. Katı maddenin belirli hacim ve şekilleri var. Mesela şu kalem. Hacim dediğin şey uzayda kapladığı alan. Boşlukta kapladığı alana biz hacim diyoruz, tamam mı? Şu an bunu uzayda bir yer kaplıyor mu? Kaplıyor. Hacmi var. Şekli var mı? Katı gördüğün gibi değişik düşük de olsa bir tane şekli var. Sıkıştırılamazlar. Bastırdığım zaman kısalıyor mu ya da çektiğim zaman uzuyor mu? Gaz, katılar genellikle sıkıştırılamazlar. Tanecikler arası boşluklar çok azdır. Titreşim hareketi yaparlar. Her zaman titreşim hareketi yaparlar. Hocam titreşim hareketi ne? Ya bildiğin şu hareket işte.
Bu titreşim. Titreşim hareketi yaparlar. Hatta bu titreşim sayesinde ısıyı da iletirler. Tanecikler arası çekim kuvveti birbirine yakın olduğundan dolayı fazladırlar. Akıcı değil. Bak bıraktığın yerde duruyor. Mesela ben şu an koltukta duruyorum. Tamam mı? Erimiyorum yani. Sıcak var diye eriyip gitmiyorum. Hala olduğum yerde duruyorum. Akıcı değilim. Bir katı olarak düşün. Maddenin en yoğun halidir. Su ve birkaç madde hariç su, bizmut ve antimon hariç az önce söyledim burayı. Katıların genel özellikleri bu. Gelelim sıvıların genel özelliklerine. Belirli hacimleri var. Uzayda bir yer kaplıyorlar. Tamam mı? Ama belirli bir şekli yok. Mesela şu an düz tuttuğumda şekli şu şekilde, biraz eğik tuttuğumda şekli ne yaptı? Suyun değişti. Sıkıştırılamazlar. Bunları da sıkıştıramıyorsun. Tanecikler arası boşluklar azdır. Katılara göre fazla ama gazlara göre azdır. Titreşim hareketi ve yer değiştirme hareketi yaparlar. Yer değiştirme hareketine öteleme de derler. Bak ne yaptık? Bıraktığın zaman yerinde durmuyor. Öteleniyor. Öteye doğru gidiyor. Tamam mı? Tanecikler arası çekim kuvveti fazladır. Akıcıdırlar. Genellikle yoğunlukları katılardan düşük, gazlardan yüksektir diyeceksin. Maddenin gaz hali belirli hacim ve şekli yoktur. Hacim de yok, şekil de yok bunda. Şekilsiz. Sıkıştırılabilir. Gazlar sıkıştırırsın. Tanecikler arası boşluklar çok fazla. Bu yüzden etkileşimlerse düşüktür. Gazlar titreşim, yer değiştirme, yani öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Ancak istisnai bir durum var arkadaşlar. Soy gazlar yalnız öteleme hareketi yaparlar. Yani dönme ve titreşim hareketi yapmazlar. Soy gaz dediğin şey helyum, argon, neon. Bunlar bizim soy gazlarımız. Neymiş? Yalnız öteleme hareketi yaparlarmış. Dönme ve titreşim hareketi soy gazlar yapmazmış. Not diye bak buraya al, yıldız koy. Önemli. Karşına çıkar bu. Tanecikler arası çekim kuvvetleri çok az çünkü mesafe çok fazla. Akışkan, hani buradan bir sprey sıktığın zaman diğer tarafa kokusu gidebiliyor. Bu da akışkan olduğunun ispatıdır. Katı ve sıvılara göre yoğunlukları çok düşüktür. Neden? Çünkü hacmi çok, moleküller arası mesafe fazla olduğundan dolayı hacim fazla. Kütle aynı. D eşittir M bölü V formülünden hacim fazla olduğundan dolayı yoğunluk ne yapacaktır? Daha düşük olacaktır. Tamam. Gel buraya. Örneklerim var. Örnek 2. Maddenin katı hali ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Akışkan özellik gösterir. Katıyı bıraktığın yerde duruyor. Akışkanlık özellik göstermez o zaman. Belirli hacim ve şekli yoktur diyor. Bak bakayım şekilsiz miyiz oğlum? Bak ben bir katıyım. Yani bir şeyimiz var yani, bir hacmimiz var. Bir alan kaplıyoruz. Maşallah dersem bir 82 kilo var mı yani? Artı şekil şükül de fena değil. Gördüğünüz gibi şeklimiz de var. Bu yüzden bu yanlış bir ifade. Sabit basınç altında ısıtıldığında genleşebilirler. Hocam katılar genleşir mi? Genleşir. Neden genleşmesin? Hani şeye bakın.
Dışarıda hangi madde örnek verebiliriz genleşen olarak? Aklıma örnek gelmedi. Seninkine geldiyse hemen yaz. Genleşebilen maddeler. Yani metaller ısıttığın zaman genleştiğinizi görürsünüz. Tamam mı? Titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar. Öteleme yani katıyı koyduğun yerden ileri gidiyor mu? Gitmiyor. Yapamaz. Maddenin en düzensiz halidir diyor. Hayır, en düzenli hali. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Tamam. Örnek 3. Maddenin yukarıda verilen hallerinden hangilerinin standart koşullarda belirli hacimleri vardır diyor. Katı ve sıvıda hacim varken gazda hacim de yok, şekil de yoktu değil mi? Cevabın 1 ve 2 olacak. Şimdi arkadaşlar maddenin genel olarak katı, sıvı, gaz hali bu şekilde. Bir de bunlar arasında dönüşümler var. Hal değişimleri diyoruz. Bunları da ismen bilmen gerekiyor. Mesela madde katı halden sıvı hale doğru geçiyorsa şu ok yönünde buna biz erime olayı diyoruz. Sıvıdan katıya geçiyorsa donma olayı. İşte sıvıdan gaza geçiyorsa buharlaşma, gazdan sıvıya doğru geçiyorsa yoğuşma olayı diyoruz. Okey. Katıdan gaza geçme var mı? Var. Buna süblimleşme deniyor. Hatta naftalin doğrudan sıvı faza geçmeden gaz faza geçiyor. Süblimleşmiş oluyor. Kırağılaşma, gazın işte sabahları böyle kırağı tutması kış aylarında yine bir kırağılaşmaya örnektir. İşte havadaki nem buzlaşıyorsa kırağılaşma, böyle sıvı sıvı hale geliyorsa ona da yoğuşma diyoruz. Tamam mı? Gazdan plazmaya geçiş varsa iyonizasyon, plazmadan gaza geçiş varsa deiyonizasyon, yani iyon olmaktan artık çıkıyor, molekül hale geliyor gibi düşünebilirsin. Bunlar senin maddeler arası dönüşümlerindir diyeceğiz. Tamam mı? Gel bakalım, şurada bir tane sorun var, ona bakalım. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinde maddelerin düzensizliği azalır? Şimdi katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru giderken düzensizlik azalıyor. Tamam mı? Pardon, artıyor. Bunun tam ters istikamette ise düzensizlik azalır. Düzensizliği azalır diyor. Yani daha düzenli hale geçer. Biz kırmızı tarafa bakacağız. Donma olayı sıvıdan katıya geçme olayıdır. Evet, burada düzensizlik azalır. Kırağılaşma katıdan gazdan katıya geçme olayıdır. Burada da yine düzensizlik azalır. Daha düzenli bir yapıya geçersin. Yoğuşmada gazdan sıvı hale geçmeydi. Yine düzensizliğin azaldığını görürsün burada. Cevabım 1, 2, 3 olacak. Tamam. Örnek 5. Buzdolabına konulan saf su bir süre sonra donmaya başlıyor diyor. Yani H2O sıvın senin H2O gaza dönüşüyor.
Donma dedi lan. Katı. Katıya dönüşüyor. Tamam. Bu dönüşümle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi dışarı ısı mı alır, ısı mı verir? Sıvıdan katıya dönüşüyorsun. Isı verir. Isı verirse ısı veren olaylara egzotermik dediğimizi daha önce söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Isı veriyorsa egzotermik, ısı alıyorsa endotermik. Endotermik ifadesi yanlış. Isı verdik. Taneciklerin potansiyel enerjisi değişmez diyor. Enerji verdiğinden dolayı, ısı verdiğinden dolayı değişir, azalır. Yanlış. Tanecikler daha düzenli yapıya geçmiştir diyor. Sıvıdan katıya geçiyorsan düzen artar. Katılar daha düzenli yapıdaydı. Bu da doğru bir ifade. Hangileri doğru demişti? Yalnız 3'e doğru diyorsun. Tamam mı? Başlık 2. Suyun fiziksel hallerinin önemi diyor. Zaten bir sonraki ünitemizde direkt komple suyu anlatacağız. Burada yüzeysel olarak değinelim. Sadece su döngüsünden bahsedelim. Doğadaki su döngüsü sırasında sıcaklık değişimine bağlı olarak katı, sıvı, gaz haller arasında geçiş olur. Bu geçişler sayesinde çeşitli sebeplerden dolayı kirlenmiş olan su tekrar saflaşır. Aslında su döngüsü ne yapıyormuş? Suyu saflaştırmaya yarıyormuş. Arkadaşlar hani şöyle bir hurafe vardır. Hurafe de demeyelim, aslında gerçeklik payı var. Ya öyle bir zaman gelecek ki su petrolden daha değerli olacak. Doğru bir ifade mi? Doğru bir ifade arkadaşlar bu. Şundan dolayı doğru. Yeryüzündeki sen su miktarını ne 1 litre artırabilirsin ne 1 litre azaltabilirsin. Yeryüzündeki, hatta atmosferdeki diyelim veya evrendeki dersek daha doğru bir ifade olur. Evrendeki su miktarı değişmez arkadaşlar. Sabittir. Tamam mı? Sadece bunlar birbiri arasında şey yapar, dönüşür. Mesela burada su var. Ya hocam ben bu suyu aldım. İçtim. Azalmadı mı? Hayır, bak bu evrende ben de evrendeyim. Sadece bir miktarı burada duruyordu. Bir miktar artık bende duruyor. Tamam mı? Hala ikimiz de evrendeyiz. Değişti mi su miktarım? Değişmedi. Tamam mı? Daha sonra ben bu içtiğim suyu dışarı ter olarak ya da idrar olarak atıyorum. Ya havaya karışıyor buhar olarak ya toprağa karışıyor. Toprağa karışırsa orada emiliyor. Tamam mı? Orada artık aslında bahsettiğimiz saflaştırma süreci başlıyor. Emildikten sonra yeraltı sularına karışıyor. Yeraltı sularında tekrar yeryüzüne çıkıyor. Yeryüzüne çıktığında yine işte göller, dereler, nehirler buharlaşma oluyor. Buharlaşma olduktan sonra havada tekrardan işte ne yapıyor? Bu bulut haline gelip yağmur olarak yeryüzüne iniyor. İster yağmur suyu olarak toplayabiliyorsun ya da içme suyu olarak da yeraltı kaynağı olarak kullanabiliyorsun. Kısaca su dönüşüyor. Suyu değerli kılan şey ne o zaman hocam? Neden değeri sürekli artacak? Su değişmiyorsa değişmiyor ama suyu tüketen canlı varlık sayısı artıyor. Hani insan nüfusu çok fazla artıyor. Normalde 100 insan 100 litre suya ulaşırken artık 1000 insan 100 litre suya ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden suyun kıymeti gitgide artıyor, artacak da arkadaşlar. Tamam mı?
Gelelim buraya. Hem tarımsal üretimin artması hem de bitki örtüsü çeşitliliğinin zenginleşmesini sağlar su döngüsü. İklimlerin oluşmasına katkı sağlar. Havada nemin olması. Buzun yapısındaki hidrojen bağları suya göre daha düzenlidir. Bak burada az önceki verdiğim bilginin detayı var. Hangi bilgi hocam? Hani demiştik ya, D sıvı büyük D katı olduğu durumlar su, bizmut ve antimonda var demiştik. İşte bunun nedeni. Buzun yapısındaki hidrojen bağları sudakine göre daha düzenlidir. Buzun yapısında büyük boşluklar oluşur ve aynı kütledeki buzun hacmi suyun hacmine göre daha büyük olur. Bu nedenle su donarken hacmi artar, yoğunluk azalır. Buradaki aslında hidrojen bağlarından kaynaklı bir durum söz konusu su için. Okyanuslar, göller ve nehirler çok soğuk havalarda yüzeyden donmaya başlar. Oluşan buzun yoğunluğu sudan küçük olduğu için batmaz. Böylelikle buzun altında da canlılar yaşayabilir. Eğer buzun ağırlığı diğer maddeler gibi sıvısından daha fazla olsaydı ne yapardı? Göller artık dipten donmaya başlardı. Dipten donsaydı canlı varlıklar yaşayamazdı. Çünkü suyun altında da biliyorsun yaşam var. Suyun yukarıdan donmaya başlaması, yani katısının yoğunluğunun sıvısından düşük olmasının en büyük avantajı özellikle okyanuslarda ya da akarsularda, göllerde canlıların yaşamasına olanak sağlamasıymış. Burada bir tane grafiğimiz var. Suyun öz kütlesinin en yüksek olduğu yer, yani hacminin en düşük olduğu sıcaklık artı 4 santigrat dereceymiş arkadaşlar. Burada da suyun yoğunluğu 1'miş. Eğer sen daha fazla ısıtırsan bunu, hacim artıyor. Hacim artarsa gördüğün gibi öz kütle 1'in de altına düşüyor. Tamam. Örnek 6 var. Şu örneğe de bakalım. Saf suyun öz kütlesinin sıcaklıkla değişim grafiği yukarıda verilmiştir. Sıcaklığı artı 4 olan saf su ısıtılıyor. Şu an sıcaklık burada. Yoğunluk 1. Isıttığın zaman ne yapıyor? Yoğunluk artık 1'in altına düşüyor. Yoğunluk düşüyor değil mi ısıttıkça? Hangileri artar diyor. Isıttığın hacı D eşittir M bölü V. Yoğunluk azaldığına göre hacim artıyor demektir. Hacim artar, yoğunluk azalır. Hacim artıyorsa tanecikler arası uzaklık da artar. Suyun kütlesi ise ısıtmayla değişmez. Artarları sorduğundan dolayı 1 ve 3'e artar diyebilirsin. Arkadaşlar sıcaklıkla maddelerin bu şeklinde şey yapabilirsiniz. Yani suyun bu şekilde hacmini artıp yoğunluğunu düşürebilirsiniz. Tamam mı? Burada bir ara vereceğim. Birinci güne. İkinci videodan devam edeceğim. Orada da gazdan sıvılaştırılması diyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Minik bir aradan sonra görüşürüz.